Hidayeti istiyor Efendimiz. Ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam hidayetin ortasında, hidayet üzere olan, bütün insanlara örnek olan bir insan ve günahları olmayan, geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlanmış olan bir insan, seçilmiş özel bir insan, örnek bir insan, böyle olmasına rağmen Allah'tan hidayeti istiyor ise günahlara batmış olarak bizler daha fazla hidayeti istemeliyiz. Çok fazla dua etmeliyiz. Çünkü sağa baksan günah, sola baksan günah, öne baksan günah, arkaya baksan günah. Efendim televizyonu açsan, efendim haberlerde, reklamlarda onlara varıncaya kadar bir sürü haramlar, günahlar işleniyor. Dizileri, filmleri zaten onları söylemiyorum. Onlarda nelerin döndüğü zaten belli. Dolayısıyla internetin sitelerine, efendim sosyal medyaya, oraya buraya girdiğimiz zaman da yine günah, yine günah, yine günah. Dolayısıyla hidayeti istemek en fazla bizim hakkımız ve biz buna muhtacız, biz buna mecburuz. Hidayet duası. Dolayısıyla hidayetimizi beslemek için hem dua edeceğiz hem de hidayeti besleyen salih amellerimizi güzelce elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu hidayetimizi, yani istikamet üzere dosdoğru yolda oluşumuzu salih amellerle, ibadetlerle besleyen, haramlardan kaçınmak suretiyle Rabbimizin emirlerini yerine getirmek suretiyle imanımızı besleyen kullarından eylesin.